Neler.
Benim de açılmıyor şu an.
Ya açılmıyor ki, ben neredeyim?
Oğlum beni aşağı attın ben. Yokum şu an.
Bir ses verdi amına. Var var.
Merhaba.
Canı bir. Helal.
Watch out!
Lan adam buradaymış ya.
I need a weapon.
Ahmet hiç küfür etme, tamam.
Lan niye çalıyorsunuz benim leşlerimi? En iyi mouse kablolu mouse'tur abi.
Kablo da yok Ahmet, şey Logitech'in falan çok güzel mouse'ları var ya.
Abi var ya. Ah bir bombam olaydı.
Numara sağdan başlamış.
Kanka.
Çok güzel yargı dağıtıyor.
Ben bir
Önümüzdeki evde
şey diyeceğim. Dört numara sen mi attın bombayı?
aldım kanka orayı. Gelin gel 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 gel. İyi aldık ha. İyi. M dört senesi kanka istemem. üç kişi kalmış. üç numara info var mı?
Adamlar ortada olabilir mi? O, avuk var ha burada. Avuk var.
Nerede? Lan adam burada.
Ha burada.
Marked a location.
Bomba yok Ahmet, önünde bir yerde adam.
Nereye kaçtı lan? Ha, eve girdi.
Evin arkasında Ahmet.
Ya sen kim köpek? Sen kim köpek lan?
İki kaldı. Diğerleri nerede?
Beyler içeride hepsi.
Tamam kanka alırız şimdi bunları.
Abi ben bomba aradım. Bir tane bomba bulamadım ya.
Bravo. Ahmet. Dikkat et.
Help! Watch out!
Lan vurdu.
Watch out!
Ahmet geri gel. İki baygın.
Help!
Ah ah! Lan
Kapıda kanka.
Watch out!
bir tane daha varmış ya.
Üç vurdu.
Watch out!
Üç merdiven başına geçti.
Watch out! Marked a location.
Baygını tutmaya gidecek.
Kanka alt taraftalar. Lan Ahmet iki vurdu adam.
Watch out!
Niye?
Görüyor abi, seni görür.
Üç pus orada kanka köşede. Adamlar orada alttalar.
Watch out!
Ahmet sen bana atla.
Tutacak mı?
Ama
Help!
Dört numara ölme de ortaya oynayan bizi ya.
Sıkıntı yok kanka, benim hakkım var. Gel gel.
Sen çağır diyeceğim de çağıramayız.
Gel gel, benim hakkım var, gel.
bak bak tipine pardon. Nasıl düşmüyor?
Diğer şerefsiz nerede? Sağda Ahmet o da.
Aynı yerde.
Eagle. Vigo Vigo. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Vurdun da ne oldu Eagle?
Help!
Ne?
dokuz kilo aldım. Güzel.
Abi benim lootum yok ki.
üç numara önümüzdeler.
Loot arıyorum.
Ahmet hızlı ol. Dur kanka burada. Ses vermeyelim dur.
Ya. Kalabalık mı?
Bilmiyoruz, bakacağız. Ay sol tarafı da bilmiyoruz.
Bakacağız.
Dur Ahmet, sessiz ol.
Watch out!
A F K sandım sala.
Gittiler.
Yok yok. İki kişi daha var. <coughs>
Çık çık.
Kanka arkası geldi galiba onun. Vallahi arkası geldi geri zekalının. Povin'e bak, adamı nasıl koruyor şerefsiz ya.
Ovi ovi.
Tamam, Povin'i yedim. Kanka bir kaya da var.
Aha. O en son vurduğumuz salaklar.
Şu da Ahmet.
Watch out!
Ben neredeyim abi? Uçarak gelmeye çalışıyorum.
Kanka bir kişi daha var burada şey. M yirmi dört sekiz X var.
Marked a location.
Canı yok burada.
Orada ama. Bomba da yok kanka ya.
Bir tarafı mı adamlar?
Kanka bomba mı falan var mı ya? Helalsin be. Çok güzel maç kanka. Maşallah.
Yavşak.
Hiç alan dışı da o yüzden.
Kanka ben buradan ses aldım ya.
Watch out!
Ahmet buradalar kanka.
Watch out!
Adam orada yok yok adam.
Yo yo burada da var bak.
Var mı?
Kanka bu bir yerden korunuyor ama. Ah be, onu çekemeyeceğiz. Geldi ya lan net.
Lan biri önümden bir yerden sıkıyor ama. Nereden sıkıyor bilmiyorum.
Burak abi üç x'in var mı? altı x vereyim.
Yok ya. Altın var abi. Kanka bak bu evde adam var.
Watch out!
<coughs> Sarıda. Bir de şu taraf vardı. Savaştıkları adam.
Watch out!
Dikkat edin bak. Ustumumuzu fullleyelim. Güzel kill aldım gene maşallah.
Amına koyayım bir gün şu, şu alanı bize verdiğini görmedim.
Marked a location.
Oy oy Burak abi.
Ahmet sar sarıya dikkat edin.
Aa.
Ahmet ben karşıya geçiyorum.
Marked a location.
Bora baygın. Ama
Kanka bak bu sarıda adam vardı.
adam oyunu siler baba.
Watch out!
Ahmet geçiyor arkadaşlar.
Marked a location.
Canı bir.
<laughs> Ahmet sen de vurdun ben de vurdum da.
Ben oynadım oraya.
Oğlum buradaki adam ne oldu?
Watch out!
Sağa geçti biri.
Bir fikrim.
Ahmet şurada.
Watch out!
Ahmet alana giriyor. Çık Ahmet alandan.
Arkamızı aldı biri, arkamızı.
Ahmet alandan çık. Çık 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 Ahmet.
Watch out!
Ahmet şu kaya. Şey ağaç.
Watch out!
Bir kişi kaldı arka alan dışı.
Watch out!
Ben size diyorum bu evde adam var. Yatıyormuş adam evde önümde ya.
Benim leşlerim gelmedi.
Sen vurmadın ki ben vurdum. Ha önümde adam.
At
Kanka şurada.
Watch out!
Erkek adam göt sallamaz, tesbih sallar.
Çok iyisiniz ya.
Sadece zeybek oynar.
Victory!
Yaylaya gidiyorum kadın kız, güzel kız, yollara konalı. Yollara konalı. Boncuklu kolları dola boynuma dur.